Every time we start locking eyes, oh, oh, oh.
Eindhoven Ado Den Haag karşılaşmasını takip ediyorum aslında. Dakika yetmiş üç. Ee, ev sahibinin gol bulmasını bekliyorum aslında karşılaşmadan. Ee, yani K G varından ziyade iki buçuk üstü bile oldukça keyif verici bir oran.
Ben bahis açısından Molde maçını ilk yarısından gol bekliyorum.
Fenerbahçe karşılaşmasını takip ediyorum dedi Gambler. İlk yarısından gol bekliyorum dedi. Beşiktaş Konyaspor karşılaşması ilk yarı sıfır buçuk üst.
Let the darkness take
Wolfsberg Rapid Wien karşılaşması bir buçuk üst, risk almak isteyenler karşılıklı gol var alabilir dedi.
take control.
Salzburg Avusturya Klagenfurt karşılaşmasından ben en az bir gol daha bekliyorum arkadaşlar.
Let me go. Sink to your heart to
Vejle Odense maçı. Danimarka Ligi. Bir buçuk üst.
find the lies, so you can see what
Genova maçı var. Bologna ile oynuyor İtalya'da. Ben de bundan bir gol bekliyorum.
Bologna.
Ortaya sıfır buçuk.
oh, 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 lost control.
dokuzda dokuz arkadaşlar, kırk dakika kırk beş dakika içerisinde verilen dokuz tahmin, dokuz won full çektik.
Dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over.